Uzun zamandır üzerine konuştuğumuz bir konu vardı. Bir sistem inşa etmek, bir yola başlamak. Bu yola bugün itibariyle başlamış bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gel gelelim ki bu sistem nasıl bir sistem, nasıl kullanılacak, nasıl katılınacak, nasıl para kazandıracak bir sistem. Arkadaşlar topluluğumuzun ismi M Z Trading. Bu bir aslında şirketleşmeye bir adım. Yani bunun içeriğini bahsettiğimde siz de benim niyetimi anlayacaksınız. Öncelikle M Z Trading oluşumu şu anda yüz doksan bir kişiye hizmet vermekte. Yazılımcı arkadaşımızdan istediklerimizi çok güzel bir şekilde şu anki noktasıyla yerine getirdi. Nasıl kullanıldı, nasıl kullandığımla ilgili odalardan bahsedeceğim. Birinci odamız genel sohbet. Burada kullanıcılarımız yorumlarda bulunabiliyorlar. İkinci odamız önemli duyurular. Ben size çok önemli bir şey olduğunda yazıyorum. Yani burayı sessize almamanızı tavsiye ediyorum. Haber odamız var. Bu odaya üç yüz dolar Enes şu an ödeme yapıyor bir terminale. Terminalden Enes haberler geldiğinde buraya aktarıyor. Burayı biraz news trading gibi düşünüyorum. Gün geçtikçe burayı daha da şekillendireceğim. Kaygınız olmasın. Burada bir R S I sinyal odamız var. Mesela dün ben bu odayla ilgili bir mesaj attım. Örnek veriyorum, afaki bir e, zamana gidelim. Gece saat burada bu arada gün boyu yani onlarca sinyal geliyor. Gece birden, ikiden, üçten ya o kadar çok sinyal geliyor ki. Gece saat bir yirmi ikide Neft U S D'den bir alarm gelmiş. Şişti alarm ile birlikte yüzde altı düşmüş. Yani nasıl kullanılıyor'ya gelelim. Son sinyale bakalım. Mesela son sinyal demeyeyim de biraz on ikiye falan gidelim. on iki on aynen bu olsun, hiç önemli değil. Afaki siz de görebiliyorsunuz. B iki U S D T. Bak B iki U S D T diyor ki kardeşim bunun R S I beş dakikalıkta seksen. Yani çok şişiyor. R S I on beş dakikalık doksan. Çok şişiyor. Buna dikkat et. seksen beş üzerinde daha da çok e, sinyali çalıştığını görüyorum. Bunu denemenizi istiyorum yine bir şekilde. Burası bir tık riskli bir oda olsa da diyelim ki B iki U S D T'yi buradan arattık. B iki U S D T nokta P. Geldik buraya baktık. Bu çok şişmişse abi bunu direnç noktasına kadar getirebilirler demek oluyor. Direnç noktası da zaten burasıymış ki bunu yayında bahsettim. Saat sen bu sinyali kaçta gördün? on iki on geçe gördün. Tam on iki on geçe gördüğün gibi şiştiği yerden tam burada bak sana sinyali göndermiş on iki on geçe. Tam şurada otuz yedi sentten fiyat yüzde şu an iki geri çekilmiş durumda. Yani bu odada aşırı şişen çıkan veya aşırı düşenleri sinyal olarak gönderiyor. Dikkat etmenizi istediğim bir konu mesela burada var Resolve ve U S D T. Bu funding rate e, eksi ise yani funding rate'lere bakarak işlem yapın. Bunu özellikle eklettirdim. Funding rate eksi ise bu sıkıntı, yani bu çok manipülasyon yapılıyor demek oluyor. Funding rate riskli yazıyor zaten kenarında. Bu oda yeterince riskli bir oda. Biraz önleminizi alın. Mesela Resolve U S D T için örnek veriyorum. Resolve'da neler olmuş? Çok şişme olmuş bu Resolve U S D T'de gördüğünüz gibi. Sinyalimiz ne zaman gelmiş? Saat on iki on geçe fiyat sıfır nokta sıfır sıfır olduğu için yazmıyor. seksen dörtmüş ve on beş dakikalık seksen birmiş. seksen üzeri olanları bize söylüyor veya yirmi altı olanları bize söylüyor. Burada saat on ikiyi on geçe de Resolve U S D T bakalım ne yapmış? on ikiyi on geçe burası oluyor. Yani tam on iki beş, on iki on yok şu. Şu mu? on iki onda düşmüş. Yüzde kaç düşmüş? Yüzde iki buçuk üç düşmüş. Yani bu oda vurkaç odası. Kamikaze işlemler için bu oda yeterli bir oda. Bu odada olabildiğince böyle hızlı gir çıklar yapılacak bir oda. E, riskli bir oda. Diğer odalara geçelim.
Bir diğer odamızda kendi indikatörümüzün M Z Trading indikatörünün, bunu katıl üyeyseniz göstergelere basıp eğer eklenmediyse e, N S yazıp öncelikle N S yazdıktan sonra M Z Trading Bot. Bakın indikatörümüzün ismi bu. M Z Trading Bot. Bunu ekliyorsunuz. Bunu eklediğinizde zaten siz de bunları tek tek görebiliyorsunuz. Al ve sat sinyallerini. Bu noktada sıkıntımız yok. Bunu nasıl kullanacağız? Bu odayı nasıl kullanacağız? Gelin bakalım. Örnek veriyorum bir saatlik oda. Mesajı önce anlatayım. Mesaj şu. Yeni bir al geldiyse sana söylüyor. Örnek veriyorum saat on ikide. Bak şimdi. Neyi al gelmiş? Gel bakalım. Yeni allar. İşte neymiş bu? A E V U S D T. A E V U S D T nokta P. Bir saatlikte geldim, bunu bir saatte aldın. Bak al geliyor diyor. Bak bu ala dönüyor. Bu belki birazdan al iptal olur ama yeni oluşan sinyaller demek. Bak şu şurası. Ala dönüyor, sata dönüyor'yu söylüyor. Yani o an bir bak demek oluyor. Ala döneni görüyorsan da bir önceki tepenin, size bunu öğrettim ama her gün daha da iyi öğreteceğim. Bir önceki tepe bak bu. Bunun üzerinde al. Bu bir onay. Sen buraya geldin. Onlarca sinyal var. İlla ki biri soldaki tepeyi geçiyor. Hatta yani soldaki tepeyi saatlikte geçen çok daha primleniyor. Bilgin olsun. Bunun bir de kısa versiyonu var, on beş dakikalık. Her on beş dakikada bir bu odaya bildirim geliyor. Mesela aktif satta olanlar bunlarmış. Aktif alda olanlar bunlarmış. Neden yüz on dokuz coin olduğunu da anlatacağım birazdan. Burada yeniden al, yeniden sat. Yani şu anda yeni oluşan bir sat varmış X R P'de bak. X R P şu an aktif yeni sat oluşmuş on beş dakikalıkta. Sen bunu geldin. Normalde yanıp yanıp sönüyor muhtemelen. Yani oluşabiliyor demek oluyor bu. Öncü sinyal dediğim gibi indikatörü baz alıyor. Yani şu an burada sen görmüyorsan bile oluşabiliyor demek oluyor. Soldaki desteğin altına attığı an böyle hani biraz bir mum kapatsın. Bunu short diyorsun şuraya kadar. Bir alt kutuya kadar. Buraya kadar. Yani bunu bununla ilgili her gün video çekiyorum zaten. O videoları izle. Her gün çektiğim videoların mantığını anlayacaksın. Ya bize Merter bir örnek ver. Yaptığın bir örneği göster. Mesela ben dün bu işlemi neden attım? Bak şimdi. Ethereum işlemi, hatta aha bu da kanıtı belgeli. Ben de sizin gibi alıyorum. Bak şimdi bu işlemi iki bin iki yüz altmış bir T P, iki bin iki yüz on iki giriş. Dün gece ben bu işlemi neden aldım? Geldin abi. Dün gece burada bak buy geldi. Tam buy bak. Burada buy geldi. Bak bunu üstünde kapat. Bak burası buy. Üstünde kapattı. Buna girdin. Bir üst tepe hedef, bir alt stop. Şunun altı stop. Bak işlem bu. Ben bu işlemi bire bir bizzat aldım. Aha da bu. Yani işlem zaten buraya attığım gibi. Ha ben bu her işlemi buraya atacak mıyım? Hayır. Benim istediğim şey beni sinyalci olarak görmeniz ya da sinyalciliğe doğru gitmek değil. Ya Merter bize T P stop olan bot yazsana, yazdırsana. Bu mümkün değil. Mümkün arkadaşlar. Güzel mümkün botlar da var. Ben bunu denedim. Ben kendi tarafımda ve abonelerim için mutlu olamadım. Olamayacağımı düşündüm. Neden olamayacağımı düşündüm? Çünkü algoritmik trading tarafında sen gece saat birdeki sinyali görmediysen şöyle bir sıkıntı oluyor. Bir, emir birikmesi. Aynı emri herkes oraya atıyor. İki, ikideki sinyal belki long. Sen long'tasın, uyudun. Stop'u koydun, uyudun. Stop oldun. dörtte kazandırdı. Ya da sana gündüz kaybettirdi, gece kazandırdı. Gece kaybettirdi, gündüz kazandırdı. Algoritmik trading'deki ana unsur şudur. Tüm işlemlere girildiği varsayılır. Stop ve T P botlarında ve daha sonra bunun bir ortalaması alınır. Ortaya bir şey sunulur. Yani bir R O I sunulur. Ben bunu şu yüzden size yaptırmak istemiyorum. Abi hepiniz bir anda Gir bir anda çık, gece üçte uyanık olsaydın, gece dörtte uyanık ol. Belki çok başarılı bir sistem inşa ederiz. A P K bir şeyler bakarız. Yani o konuları yine bir altı ay sonra, bir yıl sonra konuşuruz. Önce bir şunu anlatalım. Şimdi on beş dakikalık olayı anladığınızı düşünüyorum. R S I sinyal odasında konuştuk. Geldik ani çıkan düşen odasına. Bu odamızda da yine aktif. Mesela B I T diye bir coin varmış. B I T. B I T yüzde beş çıkmış. Burada da yüzde beş üzeri çıkan ve düşen, yani dump ve pump coinler. Yani o an görmeni istiyorum. Yani mesela B I T, B I T'ı yazdın ya, B I T U S D T nokta P. Geldim B I T'a. Bak saat kaçta vermiş sinyali? on bir kırkta. on bir kırkta saat on bir kırk şurası mı oluyor? Bakayım. Anında burası. Bak burada. Buradan geri buraya düşmüş mesela. Ani çıkışları ve eğer dirençteyse short'ta yüzde beş düşmüş bu arada bu sinyalden sonra. Anlık o an yüzde beş çıkanı söylüyor sana ya da o an yüzde beş düşeni söylüyor. Bu oda da riskli bu oda. Madem trade yapıyorsun, bunlarla işin var. Yani bir anda çıkan ve bir anda düşenle işin var aslında. Burada da yine kamikaze işlemler söz konusu olacaktır. Ben bu odada işlem konusunda tecrübeli arkadaşlar için kurduğum bir oda. Yani benim tarafımda çok aman aman kullanılan bir oda şu an değil. Bana şu an M Z Trading Bot indikatörü yeterli oluyor. Çok da güzel kazandırıyor. Günlük üç yüz dolar beş yüz dolar cebime koyabiliyorum elhamdülillah. Şimdi geldik geri iade fonu odamıza. Burada bu gruba giriş şartı var dedik ya, bir giriş şartı var. Arkadaşlar iki şekilde girmeniz mümkün. Birisi M Z Trading Bot YouTube katıl üyeliğiyle girebiliyorsunuz bin T L. Bunu önermiyorum. Neden? Zaten hali hazırda Bitget tarafında üyeyseniz benimle birlikte yaptığınız hacimden geri iadelerinizi de alarak her yüz bin dolara beş dolar geri iadenizi alarak bu gruba girebiliyorsunuz. Yani burada, e, yaptığınız hacimden para kazanmak olsun diye bir durumdan ziyade yaptığınız hacimden de geri iadesini alabildiğiniz bir sistem inşa edip birlikte güç kazanıp daha da güzel yollara gitmek yegane amacım. Katıl aboneliğiyle dediğim gibi girebiliyorsunuz gruba. Sen değiştirmek istemiyorsundur, kullanmak istemiyorsundur. O zaman katıl aboneliğini bin T L ile çıkar girmek istiyorsan bu şekilde girebilirsin. Bilgin olsun. Burası bu şekilde, hatta bak Enes de açıklamalarını yapmış. Geçen ay yirmi milyon hacim yapıldı. Bunun dağıtımları yapıldı. Bilginiz olsun. İşlem örnekleri referans olması açısından mesela bir üyemiz günaydın dün on beş dakikalık bot buy verdi. Bak burada buy vermiş. Direnci kırmasını bekledim. Kırdı, girdim, çıktım. Bitti gitti. Çok basit. Yayın alarmları kısmında burada ben kendi analizlerimde grafiklere alarmlar kuruyorum. Örnek veriyorum. Mesela B T C'de ben şu an bir alarm kurduğumu düşün. Bir saniyeli alalım. Burada ben şuraya bir alarm kurduğumda ben buraya diyorum ki abi yayın alarmı kısmından B T C buradan biraz almayı düşünüyorum. Almayı düşünüyorum diyorum. Burada bildirimler kısmında A P K bizim tarafa mevcut. Oluştur diyorum ve burada alarm çaldığında trink diye öttüğünde sen buradan trink diye görüyorsun. Buradaki konu da bu aslında. Benim alarmları görmeni istiyorum. Şimdi BIST veriler kısmı, buraya ileriki günlerde Matrix ve A K D konusunda detaylı eklemeler yapmayı düşünüyorum. Ama şu anlık kendi elimdeki hisselerini takip etmek adına kurduğum bir oda. Borsa İstanbul'u konuştuk. Kripto odamızda yine kripto sepetimizi yayınlardaki bunları olabildiğince koymayı düşünüyoruz. Şimdi burada peki planım ne? Arkadaşlar planım bu odalar bana yetmez. Ben istiyorum ki on-chain tarafında Hyblock, Capital, Crypto, Quant gibi ücretli sitelerin verdiği verileri sizlere satın alıp sunmak. Global tarafta işimize yarayacak verileri Gün geçtikçe satın alıp sunmak. Yarın öbür gün abonelerimizden bana örnek veriyorum Ahmet dedi ki Merter şöyle bir oda olsa, şu verileri de getirse çok işe yarıyor bu. Buyur abi yazılımcı, buyur abi ücreti ne kadar bu. Buyur abi ver bana, aha sana oda. Benim inşa etmeye çalıştığım şey bir trading community'si. Yani ben bir balık tesisi kurayım, eline senin oltayı vereyim, tutması sana kalsın. Yerine işlem ben yapmayayım, sen kendi işlemini kendin yap. Katıldan hiçbir şey eksilmeyecek, hiçbir şey azalmayacak. Burası bir sistem grubu olacak. Gruba girdiğiniz zaman size haciminiz sorulmayacak ya da ne bileyim işlem yapman, hacim için işlem yapmanız istenmeyecek. Haziran ayındayız. Şu anda Ağustos ayına kadar grupta girenler bir şekilde kalacaklar ama Ağustos ayında grubun hacimleri kontrol edilecek. Gerçekten işlemler yapılmıyorsa gruptan çıkarılacaksınız veyahut bin liralık aboneliğe geçeceksiniz. Ben bunu saçma buluyorum. Rica edenler oldu diye açtım zaten bin liralık aboneliği de. Dediğim gibi bin liralık abonelikte hiçbir fark yok. Aynı şekilde katılda azalma yok. üç yüz elli liralık güncel katılımızdır. Sadece indikatör erişmek istiyorsanız üç yüz elli liralık katıl yeterli. Artı yayın, artı Telegram. Aynı şekilde devam. Hiçbir sıkıntı yok. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.